Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Real Football 2013'te penaltıları kullanacağız. Newcastle United vs Manchester United. Başlayalım. İlk Newcastle kullanacak yani ben. Bismillah. Gol. Golümüzü attık dostlar. Sırada Manchester United. Kalede biz varız. Şöyle yapalım, şöyle yapalım. Ortaya attı ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Gol. Biz de attık golümüzü. Sizce sonuçta kim kazanacak? Yazınız. Sırada bizde. Ya. Neyse, sıkıntı yok. Gol. Bu sefer buraya, bu sefer buraya, bu sefer buraya. Tut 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 tut. Ah be. Atıyoruz dostlar. Gol. Sırada biz. Lan ya. Ben biz atıyoruz sandım. Güzel. Hadi şimdi kalede biz varız. Sıkıntı yok. Manchester United bu sonuçta. Hayır. Aman Allah'ım, bunu kaçırmamam lazım. Olur. Oh. Arkadaşlar ödüm koptu. Gol. O atıyor, biz atıyoruz. O atamıyor, biz atamıyoruz. Hadi bu sefer atalım. Gol. Hadi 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 hadi.
Çok güzel. Yap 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 yap. Lan hadi artık. Bitmiyor. Bitmeyecek. Ananı. Hadi. Arkadaşlar bir saniye. Lam. Kullandık. Gol. Hadi dostlar. Kazanalım şu videoyu. Oh. Şimdi bunu atarsak biz kazanıyoruz. Kazanmışız lan zaten. Helal. Arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.